Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Değerli hocalarımız, kıymetli misafirlerimiz, Fatih Medreseleri'nin düzenlemiş olduğu Miraç Gecesi konulu Hayat Dersi Konferansı'na hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mevla Teala Hazretleri buyuruyor ki, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Ve, ve ma yendigu anil heva, in huve illa vahyun yuha. Sadakallahu lazım. Ve ma yendigu, o peygamber konuşmaz. Anil heva, havadan boş konuşmaz. İn huve illa, ancak o peygamber konuşur. Vahyun yuha, vahyedilen vahiy ile. Toplu manası Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem asla boş konuşmaz. O ne konuşursa vahiy ile konuşur. Kıymetli cemaatimiz, bizler de boş işlerle uğraşmaktan vazgeçelim. Allah'ı ve Peygamberi razı ve memnun edecek ameller işleyelim. Gecemiz mübarek, geleceğimiz aydınlık olsun. Esselamu Aleyküm.